Ha. İyi, özel özel muhabbet olunca şey olmadı diyorsun yani ha? İyi. O da iyi. Şey yemeyin. Serpinti yemeyin.
Evet, Kaş'ın karşı tarafında sadece tekneyle ulaşılan koya geldik. İnsanlar yelkenleriyle geliyor. Bakir bir alandayız. Etrafında sadece bir tane mekan var, onu göstermeyeceğim. Ama bizim bulunduğumuz koy bu şekilde. Güneşimiz buradan batacak. Evet. Kaş karşı tarafta. Biz bugün buradayız. Şurada ufak bir ev var. Burada vakit geçireceğiz. Zeytin ağaçları gördüğünüz gibi. Muhteşem manzara.
Şuraya botla yanaşıyoruz. Güzel değil mi? Denize girecek alan da var. Arka tarafa doğru da ilerliyor. Müthiş. Tam bir saklı cennet. Mekanın arkasına doğru devam ediyoruz. Hafif bir tırmanma etabı. Burada yine ağaçlar var. Yukarı doğru geldikçe buralar ufak palmiyeler yapıldı. Palmiyeler görüyorsunuz, bunlar dikildi. Tabii yukarı çıktıkça manzara daha da güzelleşiyor. Gün batımı manzaramız böyle. Abramovich'in teknesi mi acaba? Bilmiyoruz tabii. Olabilir. Arka tarafta daha büyüğü de vardı aslında. Bugün Kaş'a yağmur yağmadı. Bulutlar var. Bizim için güzel bir hava. Serin. Neredeyiz derseniz adını vermek istemeyen bir arkadaşımızın arazisindeyiz şu anda. Bizi davet etti. Bugün buradayız. Karşı tarafta kaya mezarları var. Şöyle yakınlaşmak gerekirse kaya mezarlarını da görebilirsiniz. Keyifli mekan. Burası daha da güzel olacak. O zaman daha detaylı anlatacağız.
Şu şey helikopterler. Onun helikopterler.
Sabaha karşı.
Ben dedim ki o şey abi. O diğer teknenin servis botu o. Yani şey, anladın mı? O?
Müşteri girdi çıktı büyük ihtimalle.
Ha?
Misafir girdi çıktı mı yoksa patron
Hayır işte şey, patronumuzun helikopterleri, jet skileri orada dursun filan hesabı.
olabilir. Olabilir.
Bir götürmedin bizi Osman komşuya.
Ha?
Dün gece götürmedi Osman bizi.
Ha.
Köftemizi alıp gitseydik.
Yemin ediyorum şeyle zıpkını çıkartır vururlardı yaklaşsak.
Tabii abi. <laughs>
Yani bu
Kaç kişi vardı onun içinde merak ediyorum yani.
çok geldi gitti ama servis botları limana çıkardı, getirdi, götürdü misafirlerini. Abi geldi gitti oldu.
Yine buradan şuna denk geliyor arkadaşlar. Zenginin malı züğürdün çenesini yine yordu, yine yordu.